Miladi bin altı yüz senesinin bahar mevsiminde İbrahim Paşa komutasındaki İslam ordusu Kanije önlerinde Avusturyalıları perişan etti. Kafir ordusu geldiği gibi zillet içerisinde geri döndü. Bu hal üzerine Kanije'deki Haçlılar daha fazla direnemediler. Koskoca Avusturya ordusunun yenilgiye uğraması onlar üzerinde bir korku psikolojisinin oluşmasına sebep olmuştu. Cephaneleri Allah'ın tevfikiyle havaya uçtu, sıra dışı bir şekilde. Normalde böyle bir şeyin meydana gelebilmesi mümkün değildir. Bu Hak Teâlâ'nın apacık bir yardımı. <clears throat> Cephaneliğin havaya uçmasıyla beraber kalelerin, e, kalenin istihkam bölümünün yarısı yerle bir oldu. E, bütün bunların yanı sıra cephane de havaya uçmuştu. Ellerinde savaşabilecek bir barut yoktu. E, bu sebeplerden dolayı Macarlar teslim olmayı teklif ettiler. Daha fazla savaşabilecek kuvvetimiz yok. Bu korku psikolojisinden dolayı teslim olmayı öne sürdüler. Ee, Avusturyalılar birazcık daha inat etti. Ama en sonunda onlar da çaresiz bir şekilde teslim olmak zorunda kaldılar. Zira mücahitler düşman ordusunu mağlup ettikleri zaman diğer kafirlerin de kalbine bu şekilde korku salmıştı. Gaziler e, kaleyi devamlı olarak top atışına tabi tutuyordu. Kafir ordusunu bozguna uğrattıktan sonra kaleyi de bir hafta boyunca top atışlarıyla dövdüler. Ee, bununla birlikte kalenin iki tarafında bulunan, bulunan bataklık bölgeyi de odunlarla ve çalılarla doldurmaya çalıştılar. Çünkü bu bataklık arazide ilerleyebilmek ve hücuma kalkmak çok zor. Ee, bu sebeplerden dolayı o çamurlu zemini tahtalar döşediler oraya ve kendilerine bir yol yaptılar. Gaziler sabah namazından sonra saldırı için hazırlığa geçtiler. Umumi bir hücü, yürüyüş yapacaklardı. Tam bu esnada düşman hisarlarının üzerinde teslim bayrağı yükseldi ve düşmanlar aman dilediler. Düşmanlar e, kaleden çıkarak e, paşanın otağına geldiler. Tabii bunun için e, İslam ordugahından da bir komutan onlara rehin olarak gitti. Yani görüşme esnasında bir kişinin de karşı tarafta bulunması gerekiyordu. Karşılıklı rehineleşme yani. Konuşmalar esnasında e, kafir beyleri teslim olacaklarını söylediler. Yani başlarına gelen olaylardan hiç ders almamışlardı. Cephanelikleri e, Kalede bulunan o cephanelikleri sıra dışı bir şekilde havaya uçmuştu ve kalenin önemli bir kısmı yerle bir oldu. Bu e, bir rastlantı demek e, kesinlikle mümkün değil. Ya tesadüf dediğiniz zaman kendinizi kandırmış olursunuz. E, burada da düşmanlar bunu öne sürdüler. Barutumuz kalmadı, yoksa teslim olmazdık diye böyle bir e, konuşma yaptılar. Daha sonra teslim olmak istediklerini bildirdiler. Akıllı insan başına gelen musibetlerden ders alır. Aptal insansa başına ne kadar sıkıntı gelse de hiçbir şekilde ders almaz. Buradaki düşmanların da kalbi mühürlü olduklarından dolayı Cenab-ı Hakk'ın verdiği şefkat tokatlarından hiçbirinden ders almadılar. Bu sıra dışı olay dahi gözlerini açmadı. Küfür üzere inat ettiler. İbrahim Paşa teslim olmaları üzerine bu düşmanlara olabildiğince iyi muamelede bulundu. Hatta içerideki eşyalarını taşıyabilmeleri için iki yüz tane deve dahi ayırdı. Bu derece yardımcı oldu onlara. Bütün bu çabası kaleyi teslim alabilmek içindi. Rebiülahir ayının on dördüncü gününde e, kaleden dışarı çıktılar. Eşyalarını ve malzemelerini dışarı taşıyarak e, kaleyi tamamıyla boşaltmışlardı. E, Cebeci askerlerinin başı olan Mehmet Kethuda kalenin içine girerek cephanelik bölümünü zapt etti ve toplara el koydu. Bu kaleden çok büyük bir ganimet çıktı. elli bir kıta büyük top ve yaklaşık yirmi civarında darbezen bulunuyordu. Yani yetmiş civarında büyük toplar ele geçirildi. Bunlar gerçekten ciddi bir ganimet. Ve bu toplar vesilesiyle İslam ordusu çok güçlü bir hale geldi. Ee, ilk iş olarak kaledeki e, kiliseleri camiye çevirdiler ve burası bir İslam yurdu haline getirildi. Kalede bulunan gayrimüslimlere elden geldiği ölçüde iyi davranılmaya çalışıldı. Buranın halkını İslam'a ısındırabilmek için olabildiğince güzel bir şekilde muamele yapıldı. Bihamdillahi Teala bu kale e, İslam topraklarına dahil edildi. Oldukça stratejik bir noktada bulunuyordu. Bölgedeki hakimiyetlerini pekiştirebilmek için e, bu çok önemli bir adım. Uzun zamandan beri böyle bir fetih gerçekleşmemişti. Yıllardır meydana gelen yenilgilerden sonra böyle bir zafer kazanmak, düşman ordusunu bozguna uğratıp böylesine mühim bir kaleyi fethetmek, bütün Müslümanlar üzerinde çok olumlu bir etkiye vesile oldu. Paşalar bir fetihname yazarak, fetihnameler yazarak civar bölgelerdeki beylere gönderdiler. Aynı zamanda başka devletlere de yollandı.
Kanije etrafındaki diğer kaleler de teslim olmak zorunda kaldılar. Çünkü o diğer kaleler de Kanije şehrine bağımlı bir haldeydiler. E, bu sebeplerden dolayı Kanije şehrinin fethiyle beraber civar bölge, civar bölgelerdeki diğer kaleler de kendiliklerinden teslim oldular. Aralarında Berzence Kalesi de vardı ki önemli bir yerdir. Buralara e, şeriatın uygulanabilmesi için kadılar atandı. Ayrıca bu kalelerin muhafız, e, muhafaza edilebilmesi için askeri birlikler vazifelendirildi. Devlet-i Aliye'nin bütün büyük şehirlerinde ve belli başlı noktalarında şenlikler yapıldı. Her yerde fetih sureleri okundu. İbrahim Paşa e, karşılaştığı gayrimüslimlere elinden geldiğince iyi muamelede bulunmaya çalışıyordu. Bunlara İslam'a ısındırabilmek için gerçekten yoğun bir gayret sarf ediyordu. Nitekim daha önceki süreçlerde Peçevi de böyle bir rivayette bulundu. Bazı eleştirilerinin yanı sıra onun e, böyle bir vasfının olduğunu da söyledi. Padişah İbrahim Paşa'ya sadaret mührüyle beraber pek çok hediyeler gönderdi. E, Kanije önlerinde meydana gelen muharebe gerçekten çok zorluydu. Ee, İslam askeri burada yedi gün boyunca gece gündüz kafirlerle mücadele etti. En sonunda bozguna uğrayıp kaçtıklarında e, düşmanlar çadırları yağmalamadılar. Bunun bir hile olduğunu zannetmişlerdi. Yani İslam ordusu bizi tuzağa çekmeye çalışıyor. Bu sahte bir geri çekilme. Malazgirt Muharebesi'nde olduğu gibi, e, Mohaç Muharebesi'nde olduğu gibi sahte bir geri çekilme yapıyorlar. Bizi tuzağa çekmek için böyle davranıyorlar diye düşünerek e, herhangi bir yağmada bulunmadılar. Kalplerinde böyle bir korku bulunuyordu. Cenab-ı Hak kalplerine böylesine bir dehşet saldı. Bundan dolayı her ne kadar üstün gelseler de, çatışmalarda üstün gelseler de kalıcı bir başarı elde edemediler. Onların bu korkusu vesilesiyle dağılan askerler yeniden toparlanma fırsatı buldu. Ee, bu tabii ki meydana gelen olaylar Hak Teâlâ'nın apaçık bir yardımı. Ee, en büyüğün, en büyüklerinden birisi de Kanije Kalesi'nin cephaneliğine ateş düşmesi. Normal şartlar altında bu mümkün olmayan bir şey. Cephanelik en üst düzeyde korunur. Ee, burada güvenlik tedbirleri en üst düzeydedir. Lakin kalede bulunan esir Müslümanlardan birisi bir fırsatını bularak cephaneliğe girdi ve orada bulunan tonlarca barutu ateşe verdi. Ee, bir fitil yakarak cephaneliğin havaya uçmasına vesile oldu. Yani bu normal şartlar altında yapılamayacak bir şey. Çünkü cephanelik çok iyi bir şekilde muhafaza edilir. Hele ki muharebe esnasında.
Cephaneliğin havaya uçmasıyla beraber kale yerle bir oldu. Yarısı e, tahrip olmuştu. Bu vesileyle hem düşmanın cephaneliği yok oldu hem de kale e, büyük ölçüde zayıfladı. Eğer böyle bir şey olmasaydı bu kaleyi fethetmek gerçekten çok zor olabilirdi. Çünkü kalenin bulunduğu yer oldukça sarp ve yüksek bir alan. Ayrıca iki tarafında bataklıklar bulunuyor. Bu şartlar altında İslam ordusunun buraya bir hücum gerçekleştirebilmesi mümkün değildi. Arazi yapısı sebebiyle kafirler çok büyük bir savunma avantajına sahipti. Gaziler kırk üç gün boyunca mücadele etmişlerdi. Yani kalenin iki tarafındaki bataklıkları tahta çitlerle doldurmaya çalıştılar. Kendilerine bir yol yapabilmek için. kırk üç gün boyunca mücadele et- etmelerine rağmen bataklığın sadece yarısını doldurabildiler. Bütün bunların yanı sıra ordu içerisinde pahalılık meydana geldi. Erzak konusunda bazı sıkıntılar yaşanmaya başlandı. Ee, bununla birlikte kış mevsimi de yaklaşmıştı. Yani kış mevsiminde kuşatmaya devam edebilmek de mümkün değil iklim şartlarından dolayı. Yani görünüşte e, bu kalenin fethedilebilmesi mümkün değildi. Lakin Hak Teala böyle bir yardımda bulunarak kalenin cephanesi sıra dışı bir şekilde havaya uçtu ve gazilerin işi büyük ölçüde kolaylaştı. Diğer taraftan Avusturya ordusu da e, savaşmaya cesaret edemeyerek bölgeden kaçmıştı. E, İslam ordusunun erzaklarını ve çadırlarını yağmalamaya cesaret edemediler. Çünkü Haçova Muharebesi'nin korkusu hala üzerlerindeydi. Yaşadıkları o büyük yenilgiyi hala unutamadılar. Bu sebeplerden dolayı her ne kadar çatışmada üstün gelseler de hiçbir şekilde çadırları yağmalamaya ve kaçanların peşinden gitmeye cesaret edemediler. Yani şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu muharebenin kazanmasında Hoca Saadettin Hazretlerinin de bir payı var. Zira onun vesilesiyle kazanılan Haçova Meydan Muharebesi'nin korku psikolojisi hala devam ediyordu. Düşman üzerinde öyle bir etki bıraktı ki bu muharebede dahi izleri görünüyor. Üzerlerindeki o korku hala geçmemiş. Bu şekilde gazilerin işleri yolunda gitti. Ee, sefer esnasında, muharebe esnasında her ne kadar zorlandılarsa da en sonunda e, çok büyük bir galibiyet elde ettiler. Lillahil hamd vel minne.
E, fetihten sonra İbrahim Paşa bu kalenin yıkılan yerlerini tamir etmekle meşgul oldu. Kaleye güçlü bir garnizon yerleştirerek erzak ve mühimmat konusunda e, yoğun bir stok yaptı. Kaleye yaklaşık olarak üç bin asker yerleştirdiler. Sınır güvenliğini muhafaza edebilmek amacıyla Perenzence bölgesinde stratejik bir noktaya bir kale daha inşa ettiler. Düşmanın geçebileceği güzergaha böylesine sağlam bir kale daha inşa ettiler. Ee, İslam orduları Avusturya cephesinde bu şekilde galibiyetler elde ederken Anadolu'da da bazı karışıklıklar oluştu. Kara Yazıcı namındaki bir adam e, İslam ordusunun bu meşguliyetinden yararlanarak Anadolu'da isyan ateşini yeniden alevlendirdi. Bu adam kendi krallığını kurmak istiyordu. Pis ihtirasları için böylesine bir iç savaş çıkardı. Çorum sancağında bulunuyordu bu herif. Ee, münafıklık faaliyetlerinde bulunarak sırf kendi ihtirasları için böylesine bir iç savaş çıkardı ve devlet-i aliyeyi böylesine zor bir durumun içine soktu. Yani e, mücahitler sınır bölgesinde kafirlerle mücadele ederken böylesine arkadan vurmak, böyle bir kahpelik yapmak neresi, nereden bakılırsa bakılsın tam anlamıyla bir münafıklık. Devletin bu zor durumunu bir fırsat olarak değerlendirdi ve Kayseri bölgesinde e, karşısına çıkan Anadolu askerlerini kılıçtan geçirdi. Komutası altında yaklaşık yirmi bin kişi bulunuyordu. Etrafına adam toplayabilmek için, taraftarlarını çoğaltabilmek için etkileyici konuşmalar yapmaya çalışıyordu. Ayrıca dindar görünerek e, kendisini mümin bir insan gibi göstermeye çalışıyordu. Çünkü insanlar böyle salih kişilere saygı duyarlar. Saygı duymaları da gerekir zaten. Ama bu adam böyle bir ikiyüzlülükte bulunarak e, dindar biriymiş gibi görünüyordu. Sırf çevresine adam toplayabilmek için.